Siber zorbalık nedir ve bu bahsedilen sorunları kimler yaşıyor ve nasıl, hangi önlemler alınabilir, bunları sormak istiyoruz. Doktor Cemil Sahinöz Hale'den yayınımızda olacak veya yayınımızda şu anda. Cemil Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Kübra Hanım.
Merhaba, siber zorbalıktan bahsettik ama aslında bildiğimiz şeylerin farklı bir başlığı oluyor ve kişiler neden bahsettiğimizi belki bilmiyor olabilirler. Öncelikle siber zorbalık nedir? Bunu açıklayarak başlayalım Cemil Bey. Siber zorbalık nedir?
Evet Kübra Hanım, aslında siber zorbalık sizin de bahsettiğiniz gibi normalde dışarıda, okulda, iş yerinde gerçekleşen zorbalığın internette dijital teknoloji kullanarak gerçekleşmesi. Yani tabiri caizse hayatımızdaki her şeyin dijitalleştiği gibi maalesef zorbalık da dijitalleşti.
Evet. Hı hı.
Genel olarak da baktığımızda siber zorbalık işte sosyal medya sitelerinde, mesajlaşma aplikasyonlarında veya bilgisayar oyunlarında da gerçekleşebiliyor.
Evet.
Kişiler bu platformlarda birbirlerine psikolojik baskı uygulayabiliyorlar. İşte alay ederek, küçük düşürerek, birinin uygunsuz görüntüsünü paylaşarak.
Hı hı. Evet. Evet. Peki son zamanlarda bunun yaygınlaşmasının sebebi çocuklarımızın her birinin elinde artık yaşları kaç olduğu fark etmeksizin birer telefon olması mı? Yoksa bunun yaygınlaşmasının başka bir nedeni de var mı?
Tabii daha önce de bahsettiniz haberinize. Pandemiden önce de zaten sayılar çoğalıyordu ama gerçekten pandeminin etkisi de çok büyük.
Hı hı.
Örneğin pandemi sürecinde genel olarak dijital kullanım arttı. Hani daha önce de artıyordu ama pandemide daha çok arttı.
Evet.
Bu artışla beraber araştırmalar ve terapiler de gösteriyor ki siber zorbalık da arttı. Çünkü mesela okulların kapalı olması, sokağa çıkma yasağının olması veyahut belli spor, sosyal aktivitelerin durması pandemi süreci çocukları ve gençleri elbette kısıtladı. Hepimizi kısıtladığı gibi.
Hı hı.
Yani gün içerisinde yapabilecekleriniz azaldı, imkanlarınız azaldı. Dolayısıyla bu süreçte dijital kullanım da arttığı için bir şekilde siber zorbalık da arttı. Bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlarınızla görüşmediğiniz için onlarla dijital teknoloji üzerinden iletişim de arttı.
Hı hı.
Siber zorbalık da zaten dijital bir şekilde gerçekleştiği için dışarıdan da daha kolay olduğu için normalde belki zorbalık yapmayacak bir kişi dijital dünyada tırnak içerisinde cesaretlenip çok kolay bir şekilde zorbalık yapabiliyor.
Evet.
Bu nedenle pandemi süreci de hakikaten dijital iletişim artınca siber zorbalık da fazlalaştı maalesef.
Peki siber zorbalığa uğrayan çocuklar, gençler, hani zorbalığı bir şekilde fiziksel bir zorbalık olsa bunu bir şekilde ispatı daha kolaydır belki ya da işte üzerimizde bir yaradır, beredir bir şey olabilir ya da işte psikolojik olarak bundan etkilendiğimizi daha basit bir şekilde ya da daha kolay bir şekilde ifade ederiz. Özellikle siber zorbalık, bunu belki ispatı yine dijital mecralarda belki kolay, belki değil, bunu bilmiyorum ama çocuklar ve gençler özellikle bu konuda nasıl yardım alabilirler? Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Mağdur olan çocuklar özellikle.
Evet, zorbalık yaşayan kişilerde şunu görüyoruz. Kendilerini çok yalnız hissederler. Özellikle siber zorbalıkta bunu daha çok, daha net görüyoruz. Çünkü kendi başına bilgisayarın önündesiniz, telefonun karşısındasınız.
Sohbet ediyorsunuz siz.
Tamam.
Birden bakıyorsunuz ki yapayalnızsınız.
Hı hı.
Kendinizi bir şekilde suçlu hissetmeye başlıyorsunuz. Ama bu durum böyle değildir. Onun için çocuk olsun, genç olsun mutlaka kendisine yakın biriyle konuşmalı, durumunu paylaşmalı, yardım istemeli, destek almalı.
Evet.
Onu dinleyen kişi de, yani zorbalık yaşayan kişiyi dinleyen kişi de, yani ebeveyn olabilir, öğretmen olabilir, avukat olabilir, az sonra konuşacaksınız. Sorgulamadan, suçlamadan ve durumu hafife almadan kişiyi dinlemeli, çocuğumuzu, gencimizi ve beraber bir takım olarak çözüm yolları aramalı.
Hı hı. Hı hı. Zaten mağdurların birçoğu birçok alanda olduğu gibi öncelikle kendilerini belki suçlu hissediyorlar. Belki bir katkıda bulunduklarını düşünüyorlar bu zorbalığa ama sonuç itibariyle mağdurlar ve mağduriyetlerini de bir şekilde ifade etmeliler. Özellikle ebeveynlere bu konuda neler tavsiye edersiniz? Nasıl destek olmalılar çocuklarına?
Genel olarak yine araştırmalara veya terapilere baktığımızda Kübra Hanım şunu görüyoruz. Zorbalığa karşı en önemli kalkan özgüven. Yani özgüven verdiğimiz zaman gerçekten de zorbalığa karşı bir siper görmüş oluruz.
Hı hı.
Ama bunun dışında işte siber zorbalıktan bahsettiğimiz zaman interneti müsbet, pozitif bir şekilde kullanmayı öğretmemiz, göstermemiz ve kendimizle yaşamamız gerekiyor.
Hı hı.
Örneğin sınırlı bir şekilde kullanmak gibi veyahut belli bir hedef, belli bir ihtiyaç halinde kullanmak gibi veyahut özel bilgilerimizin paylaşılmaması internette ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü özel bilgilerimizi, resimlerimizi, görüntülerimizi paylaştığımız zaman bunun da siber zorbalığa götürdüğünü görüyoruz.
Evet.
Bunları bir şekilde ebeveyn olarak aktarmamız gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var tabii ki. Bunu tabii kabullenmek bazen zor oluyor. Kendi çocuğumuz zorbalık yapıyorsa, siber zorbalık yapıyorsa o zaman da zorbalığı götüren yolları araştırmamız, analiz etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani kendi çocuğumuz neden siber zorbalık yapıyor?
Hı hı.
Sebeplerini araştırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kontrol edemediği bir şiddet mi var? Şiddet duygusu olabilir, ilgi, sevgi arıyor olabilir.
Hı hı.
Yani ister kendi çocuğumuz zorbalık yapsın veya çocuğumuz zorbalık görsün, oturup önce bir durumu anlamamız gerekiyor.
Evet. Gerçekten şu zamanda belki birçok zorluğun yanında bir de dijital mecrada çocuklara sahip çıkmak gerekiyor. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Cemil Sahinöz Hale'den yayınımıza katıldığınız için ayrıca teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar dilerim Kübra Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.